Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci sınıflara kayıtlarda öğrenci başka bir yerde yaşıyorsa, yani okulunuzun kayıt sınırları alanında değilse ne yapması gerekiyor? Nüfus müdürlüğüne gitmesi ve nüfus kaydını sınırlarınız içerisine, okulun sınırları içerisine alması gerekiyor ve ondan sonra okula başvurması gerekiyor. Okula başvurduktan sonra kayıt işlemlerinden TC numarasını girip doğum tarihinde girip sorgula dediğinizde şu sarı butona bastığınızda öğrencinin gelmesi gerekiyor. Öğrenci gelince de işte bunu aday kaydı alıyorsunuz arkadaşlar veya kayıda. Eğer gelmiyorsa muhtemelen bir sıkıntı vardır. O nüfus kayıt bölgesi, yani nüfus müdürlüğünden kaynaklı. Ayrıyeten tabii fatura da isteyebilirsiniz. Hani bununla ilgili bir yazı da gelmişti kayıtlarda idarecilerin fatura isteyebilir şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar sorun yaşıyorsanız yani bir de nakil işlemlerinden bir deneyin isterseniz. Acaba öğrenciyi başka bir yere mi kaydettiler vesaire. Oradan nakil isteğinde bulunabilirsiniz. Hani başka bir yerde aday kaydı çıktı, onlar da kesin kayda dönüş yaptı falan. Bu olabilir. Nakil sorgulama işlemlerinden, nakil başvurudan bunu yapabilirsiniz. Ama rutin işlem budur arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınızı yazabilirsiniz.